M A S elli dokuz K mısırımızın arazisindeyiz. M A S elli dokuz K F A O altı yüz grubunda danelik mısır çeşitimizdir. M A S elli dokuz K en önemli özelliği yüksek verim potansiyeline sahip, yatma, yıkılma problemi olmayan, fusarium dayanımı yüksek bir danelik çeşittir. Çeşitimiz morfolojik olarak çevre sırası on altı on sekiz, aşağıdan yukarıya saydığımızda da otuz yedi ile kırk iki arasında bir tane yapısına sahiptir. İnce sömekli bir çeşit olup çeşitimiz derin diş yapısına sahiptir. Yüksek seviyede verimin yanında aynı zamanda çok hızlı da rutubet atmaktadır. M A S elli dokuz K bu bölgede gayet adapte olduğunu arazi ziyaretlerimizde de görmekteyiz.